Normalde bu eserin notalarını Neşet Ertaş'ın klibinden çıkarmam gerekiyordu. Daha basit ve kısa sap bağlamayla çalınmış bir klip var. O da Selda Bağcan'ın klibi. Neşet Ertaş ustamız bu eseri uzun sap bağlamayla icra ediyor. Do karar sesiyle icra ediyor. Açıkçası onun bağlamayla bizim bağlamanın ses tonu bir olmadığı için ben Selda Bağcan'ın klibini tercih ettim ki kısa sap bağlamayla icra edilmiş ve karar sesimiz de si arkadaşlar. Bu ölümsüz eseri rahatlıkla çalabileceksiniz. Bundan emin olabilirsiniz. Bu konuda sabırlı olmanız gerekiyor. Aynı süslemeleri birebir uygulamanız gerekiyor. Kısa sap bağlamaların yüzde doksanı si karar sesini rahatlıkla çeker. Karar sesinizi si yapmak istiyorsanız alt telinizi mi yapacaksınız. Orta telinizi la, üst telinizi de si yapacaksınız arkadaşlar. Ekranda notaların harf karşılığı da var. Şimdi ben eserin bir kısmını icra etmeye çalışacağım arkadaşlar. Selda Bağcan'ın klibiyle birebir aynı süslemeleri yapmaya çalışacağım. İcraya geçmeden önce sizden küçük bir ricam. Bu içerik hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın. Ayrıcalıklardan faydalanmak isteyenler de üye olabilirler. E tabi gelen talep üzerine de ömürlük oyma dut bağlama yaptırıyorum arkadaşlar. Açıklama kısmında Instagram adresim var. Mesaj atabilirsiniz. Sizlere detaylı bilgi vereceğim. Şimdi telife girmeyecek kadarını çalalım. Ondan sonra detaylı bir şekilde eserimizi inceleyelim. Gördüğünüz gibi değerli dostlar, eserle birebir icra etmeye çalıştım. Umarım telife girmemiştir. Şimdi siz de bu şekilde çalmak istiyorsanız beni lütfen dikkatli bir şekilde takip edin. Atlamadan izleyin arkadaşlar. Burası çok çok önemli. Maalesef ki çok sabırsız bir milletiz. Evet, bir an önce çalmak istiyoruz ama bu iş öyle ilerlemiyor arkadaşlar. Tane tane uygulamaya çalışmanız gerekiyor. Baktın ilk seferde yapamadın. O zaman orada kalacaksın. Yani bir sonraki aşamaya geçmemen gerekiyor. Orayı netleştireceksin. Ondan sonraki bölüme geçeceksin. Elinizde bağlama hazırda bekliyorsanız eserimizi detaylı bir şekilde inceleyelim. Bu eserde kullanılan notalar çok çok önemli arkadaşlar. Çünkü arıza seslerimiz var. Ona dikkat etmenizi istiyorum. Bakın la notasını kullanacağız. Si bemol notasını kullanacağız hemen dördüncü perdede. Do notasını üstten de kullanacağız. Ortadan da kullanacağız. Burası çok önemli. Do'nun hemen yanındaki do diyez notasını kullanacağız arkadaşlar. Re bemol de olabilir. Hangisi derseniz artık. Ortanın sekizinci perdesi olan do diyez notasını kullanacağız. Alttan re notası, mi notası, fa notasını kullanacağız. Sol ve la notalarını kullanacağız. Geçiş bölümünde üstteki fa notasından da yararlanacağız arkadaşlar. Oraya geleceğiz. Bakın şimdi ilk cümleyi dinliyorsunuz. Parça parça ilerleyeceğiz. Evet, dinlediniz arkadaşlar. Çalıyorum.
Hareketimiz bu şekilde. En basit haliyle çalıyorum ki zaten çok fazla süsleme yok. Az çok süsleme var ama şurası çok önemli. Do karar sesi üzerinden öyle diyeceğim. Üstten bir la diyeceksiniz ilk etapta. Parmağınız mi notası için hazırda bulunsun ve do karar sesi için de hazırda bulunsun. Bakın hem mi'de şu anda hem de serçe parmağım ortadaki do ile alttaki sol notası için hazırda bekliyor. Hocam senin parmakların çok uzun diyebilirsiniz. Parmaklarınız kısaysa pozisyon değiştireceksiniz arkadaşlar. Üstteki la'ya vurdum. Önce şunu yapacaksınız. La, mi, fa, mi, re, re, do. Önce bunu yapıyorsun. La, mi, fa, mi, re, re, do. Gördüğünüz gibi la, mi, fa, mi, re, re, do. Ondan sonra bakın hareket şu. Parmağın do'nun üstünde zaten. Serçe parmağını ortadaki do ile alttaki sol notasına getir ve kapat. Do, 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 do diyeceksiniz. Bakın üst, alt, alt, üst. Hareket bu. Do, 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 do. Birleştirelim ikisini. La, mi, fa, mi, re, re, do, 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 do. Gördüğünüz gibi en basit hali bu. Hocam ben bunu zaten yapabiliyorum diyenler süslemeye baksınlar. Bakın. Mi'ye vurdum. Re'ye geçerken fa'ya çarpma yapıyorum. Alttan re vurdum ya. Mi, re, sonra re, fa, do, mi, re, re, fa, do. Hareketimiz bu arkadaşlar. Mi, fa, re, re, fa, do. Fa'lar mızrapsız. Mi, re, re, do. Sonra do, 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 do dedik ve burayı geç. Devam ediyorum. Dinliyorsunuz. Evet, bu sefer de si notasını kullanacağız. Bu şekilde arkadaşlar. Yani hareket bu arkadaşlar. La, mi, re, re, do, do, si, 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 si. Bakın mızrap yönüne şu şekilde dikkat edeceksiniz. Bakın la, mi, re, re, do, do, si. Üstten iki tane do, si alttan. La, mi, re, re, do, do, si. Sonra si, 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 si. Si karar sesi nasıl veriliyor arkadaşlar? Gördüğünüz gibi orta parmağımı kırdım. Bakın şu şekilde yapmayın. Şöyle eliniz felçli olmasın. Hocam ben yapamıyorum diye böyle ellerini değişik değişik hallere getiriyorlar. Orta parmağınızın şu kısmını si notasına getirin. Bakın parmağınız bu şekilde kırılıyor ya uç kısmında. O kırılan yeri de alttaki fa'nın üstüne getirin. Bakın bu şekilde. Ve kırılan yerden itibaren parmağınızı kırın. Şu şekilde gördüğünüz gibi hareket bu. La, mi, re, re, do, do, si, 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 si. Bakın parmaklarım şu anda çok rahat bir şekilde si karar sesini verebiliyor arkadaşlar. La, mi, re, re, do, do, si, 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 si. Gelin iki bölümü birleştirelim. Hazır. La, mi, fa, mi, re, re, do, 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 do. La, mi, re, re, do, do, si, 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 si dedik. Sonrasını dinliyorsunuz bakın. Arıza seslere geçeceğiz, orta sese.
Çalıyorum. Hareket bu. Yani arkadaşlar do'nun yanındaki do diyez notasını görüyorsunuz. Serçe parmağınız oranın üstüne gelsin. La diyeceksiniz üstten. Ben buna re bemol diyeyim arkadaşlar. Çünkü iki tane do'yu kullanacağım. O esnada birine re deyip birine do demem gerekiyor. La, re, do, si, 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 la diyeceksiniz ilk etapta. Bir kez daha. La, re, do, si, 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 la. Bakın burada si, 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 la dedim. Neden? Çünkü süsleme yapılmış arkadaşlar gibi bir süsleme var. Birazdan bakacağız. Arkadaşlar serçe parmağın re bemol notasına yetişmiyorsa ne yapacaksınız? Orta parmağınızı kullanacaksınız. La, re, do, si, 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 la. Ama bu da geriye dönüşleri yavaşlatır. Onun için serçe parmağı kendinize alıştırın. La, re, do, si, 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 la. Dedik ya, ondan sonra la, la, sol, la, si, do. Hareket bu. Üstteki do'ya geçtim. La, la, sol, la, si, do. Şimdi birleştirelim. La, re, do, si, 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 la, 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 sol, la, si, do. Hocam ben bunu yapabildim. Bana buradaki ufak nüansları göster diyenler için bakın. Si'ye vuruyorsun. O esnada do notasına çarpma yapıyorsun. Bakın. La, re, do, si, do, si, do, si, la. Si, do, si, do, si, la. La, re, do, si, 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 la. Bir dinleyelim bakalım o mu hakikaten? Evet arkadaşlar, yani duyduğum kadarıyla öyle bir süsleme var. Ondan sonrasını dinliyoruz. Evet, yani hareket bu arkadaşlar. İkiye bölüyorum. La, re, do, si, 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 la. Diyeceksin ilk etapta. Bir kez daha. La, re, do, si, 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 la. Buradaki süslemeyi yapmak zorunda değilsin. Bakın yanlış anlamayın arkadaşlar. Bunu yapmak zorunda değilsiniz. Bu bir ekstradır. Önce iskeletini oluşturun. La, re, do, si, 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 la. Sonra üstte kaldı mızrap. La, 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 la. Kez daha. La, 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 la. Birleştirelim. La, re, do, si, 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 la, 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 la. Şimdi arkadaşlar kafamız karışmasın. Gelin bütün bölümleri birleştirelim. Hazır mısınız? Hazırsınız. La, mi, fa, mi, re, re, do, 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 do. La, mi, re, re, do, do, si, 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 la. Re, do, si, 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 la, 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 sol, la, si, do, la. Re, do, si, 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 la, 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 la. Dedik ve devamına bakıyoruz. Hazır. Değişen bir şey yok. Ben de çalıyorum.
Şimdi iki defa aynı yeri çaldınız arkadaşlar. Öyle hesap ediyoruz. Ondan sonra hareket şu. Bakın. Burayı şu şekilde de yapabilirsiniz. Ama bu bence güzel değil arkadaşlar. Şu ortadan gitsek daha güzel olur. Daha estetik olur. Şimdi yüzük parmağını onuncu perde olan re notasına getir. O esnada işaret parmağında do'nun üstünde olsun. Önce şunu yapacaksın. Yani la re la re la re do si. Bakın parmağımız do'dayken üstten la diyeceksiniz. La re diyeceksin. Bakın la re. Ama parmağın do'nun üstünde olsun. Çünkü sonradan do sesi alacaksın. La re la re la re do si. Ben üstten la diyorum ama re'den parmağımı çekince aslında o esnada arka planda bir do sesi de alıyoruz. Aslında do re do re do re do si olması gerekiyor. Ben la re diyorum üstten çünkü la'ya vuruyorum. La re la re la re do si. Sonra si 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 diyoruz. Daha sonrasında yine bu sefer de işaret parmağı si'nin üstünde olacak. Ondan sonra la do la do la do si la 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 la. Aynı mantık burada da arkadaşlar. La do la do la do si la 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 la. Parmağım la'ya geçerken o esnada do'ya da çarptı ve si'de çarptı endişesi olmasın. Biraz bu esnada mızrabınızı rahat bırakın arkadaşlar. Ama çok önemli bir detay var. Alttaki R'ye kesinlikle mızrap değmeyecek. Bakın değdirdiğim zaman şöyle bir ses çıkar. Bakın alttan R sesini aldınız. Olmaz. Bunu iki defa yaptınız arkadaşlar. La re la re la re do si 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 do si do si do si la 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 re la re la re do si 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 do si do si do si la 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 diyorsun ve sonrasını dinliyorsunuz arkadaşlar, bakın. Evet, bu hareketi yani bu geçişi yaptıktan sonra ne yapıyoruz? Söz bölümüne geçiyoruz. Yapıyorum. Hareket bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi parmaklarım yamuldu. Yani şu şekilde de yapabilirim ama valla bu daha kolayıma geliyor. Kendinizi buna alıştırırsanız güzel olur. Geçişi gösteriyorum. Üstten la vuruyorsun. Alttan da la vuracaksın. Es, la, si, do diyeceksin. Bakın hareket bu. Devamı gelecek zaten. Es diyorsun. Üstten es diyorum. Es, la, si, do, re, mi, fa, sol. Bakın Re, mi dedim. Parmak değişti. Fa, sol diyorum. İşaret parmağım yani birinci parmak sol notasına gelecek. Es, la, si, do, re, mi, fa, sol. La, la, fa, la, la, fa, la. Hareket bu. Bakın buradaki fa'yı görüyorsunuz arkadaşlar. Girişte söylemiştim size şunu kullanacağız diye. Es, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, la, fa, la, la, fa, la. Hareket bu arkadaşlar. Sonrasında söz bölümüne geçiyoruz. Şimdi hazır mısınız? Bütün bölümleri birleştirelim. Burayla işimiz bitsin arkadaşlar. Giriş bölümünün notalarını toplu bir şekilde veriyorum. Şimdi ağır bir tempoyla ilerleyeceğim ama muhtemelen ortalara doğru hızlanırım arkadaşlar. Kendimi tutamıyorum gerçekten, ritmi kaçırmamak adına. Hazır. La, mi, fa, mi, re, re, do, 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 la, mi, re, re, do, do, si, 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 la, re, do, si, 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 la, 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 sol, la, si, do, la, re, do, si, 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 la, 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 mi, fa, mi, re, re, do, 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 la, mi, re, re, do, do, si, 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 la, re, do, si, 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 la, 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 sol, la, si, do, la, re, do, si, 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 la, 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 re, la, re, la, re, do, si, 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 la, do, la, do, la, do, si, la, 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 re, la, re, ra, re, do, si, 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 la, do, la, do, la, do, si, la, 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 es, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, la, fa, la, la, fa, la. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk bölümü bu şekilde bitiriyoruz. Şimdi söz bölümünde Selda Bağcan söylerken ben de bağlamamla eşlik etmeye çalışacağım. Söz bölümü de gayet basit arkadaşlar. Çalarken rahatlıkla söyleyebileceksiniz. Beni lütfen dikkatli bir şekilde takip edin. Hazır.
Hep sen mi ağladın, hep sen mi yandın? Ben mi gülemedim yalan dünyada? Sen beni görünce mutlu mu sandın? Ömrümü boş yere çalan dünya.
Gördüğünüz gibi değerli dostlar geçişi yap. Es, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, la, fa, la, la, fa, la dedi. Sonra hareket şu, bakın. La, sol, la, si, si, la, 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 sol, la, si, si, la, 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 la. Kendim çok zorladım. La, sol, la, si, si, la, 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 sol, la, si, si, la, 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 la. Bakın üstteki La'yı unutmayın. O aslında bir S'tir. Hatta öyle söyleyeyim. Es, sol, la, si, si, la, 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 Es, sol, la, si, si, la, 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 la. Dediniz ya. Ondan sonra Yani es, la, si, la, sol, sol, fa, fa, la, fa, la, fa diyeceksiniz. Üstteki la'yı unutmayın arkadaşlar. Bir kez daha. Es, la, si, la, sol, sol, fa, fa, la, fa, la, fa dedik. Ondan sonra hareket bu arkadaşlar. Yani es, la, sol, sol, fa, fa, sol, mi, la, si, do, re, mi diyeceksiniz arkadaşlar. Buradaki la, si, do, re, mi bir geçiş. Bir kez daha. Es, la, sol, sol, fa, fa, sol, mi, la, si, do, re, mi. Bakın buradaki mi'nin ölçüsünü lütfen kaçırmayın. Orası önemli. Yalan dünyada diyeceksiniz. Sen beni gönlümce kısmı. Yani aşina olduğunuz yer la, mi, fa, mi, re, re, do, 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 do. Mutlu mu sandın kısmı. Yani la, mi, re, re, do, do, si, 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 si. Ömrümü boş yere bölümü. Yani la, re, do, si, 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 la, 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 sol, la, si, do. Çalan dünya kısmı. Yani la, re, do, si, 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 la, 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 la diyoruz arkadaşlar. Ondan sonra ah yalan dünya bölümü geliyor. Şimdi dilerseniz burayı bir bitirelim. Birleştiriyorum söz bölümünde arkadaşlar. Geçişle beraber. Es, sol, la, si, si, la, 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 la. Es, sol, la, si, si, la, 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 la. Es, la, si, la, sol, sol, fa, fa, la, fa, la, fa. Es, la, sol, sol, fa, fa, sol, mi, la, si, do, re, mi, mi, fa, mi, re, re, do, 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 la, mi, re, re, do, do, si, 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 la, re, do, si, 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 la, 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 sol, la, si, do, la, re, do, si, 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 la, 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 la diyorsunuz. Şimdi ah yalan dünya bölümüne bakalım.
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalandan yüzüme gülen dünya. Ah yalan dünya, yalan dünya, yalandan yüzüme gülen dünya.
Diyoruz arkadaşlar. Notalarını veriyorum. La, si, do, re, mi, mi, fa, mi, re, re, do, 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 la, mi, re, re, do, do, si, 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 la, re, do, si, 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 la, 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 sol, la, si, do, la, re, do, si, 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 la, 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 si, do, re, mi, mi, fa, mi, re, re, do, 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 la, mi, re, re, do, do, si, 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 la, re, do, si, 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 la, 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 sol, la, si, do, La, re, do, si, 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 la, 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 la. Gördüğünüz gibi arkadaşlar eserimizi detaylı bir şekilde incelemeye çalıştık. Elimden geldiğince sizlere işin püf noktaları hakkında bilgi vermeye çalıştım. Umarım sizler için verimli bir çalışma olmuştur. Dönütlerinizi yorum bölümünde muhakkak bekliyorum arkadaşlar. Kanala ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Bu içerik hoşunuza giderse özellikle videoyu beğenmeyi de unutmayın. Bir sonraki eserimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.